Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spotify Discord'da gözükmüyor, ne yapabilirim? Spotify'ı Discord'a nasıl ekleyebilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Discord uygulamasını indirin ve açın. Soldaki menüde bağlantıya tıklayın. Bağlantılara daha doğrusu. Spotify'a tıklayın. Spotify'da oturum açmak veya kaydolmak için kullanabileceğim bir web sayfası açılır. Bu şekilde Discord'da gözükmeyen Spotify'ı Discord'a ekleyebilir. Herhangi bir sorunda hem Spotify'ın support bölümüyle hem de Discord'un support bölümüyle iletişime geçebilir ve detaylı olarak destek talebinde bulunabilirsiniz. Dediğimiz gibi bu işlemleri uygulayarak Spotify'ın Discord'da gözükmeme probleminden, gözükmeme hatasından rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Spotify Discord'da gözükmüyor, ne yapmalıyım sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.